Yay burcu iki bin beş yıllık burç yorumu, PulseBriefs Astroloji Yay burcu iki bin beş genel bakış. iki bin yirmi beş yılı Yay burçları için içsel istikrar, aile bağları, köklenme ve yeniden yön belirleme yılı olacak. Özgürlüğüne düşkün, maceracı ve inançlı bir burç olarak bu yıl gökyüzü sana yavaşlamayı, derinleşmeyi ve ait hissettiğin alanları netleştirmeyi teklif ediyor. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi özellikle aile, yuva, geçmiş ve güvenlik alanlarında seni yapılandırıyor. Hangi toprakta duruyorsun, hangi duygularla ayakta kalıyorsun? iki bin yirmi beş boyunca bu soruların cevabını bulacaksın. Ve ilişkiler. iki bin yirmi beş yılında aşk ve hayatın daha olgun ve sorumlu hale geliyor. Ocak-Şubat'ta başlayan flörtler Mart ayında duygusal bağa dönüşebilir. Ama bu yıl sadece eğlenmek için başlayan ilişkiler çabuk dağılabilir. Kalıcılık arıyorsan karşındaki insanın derinliğine bakmalısın. İlişkisi olan yaylar için Nisan ve Temmuz ayları birlikte karar alma, aileyle tanışma ya da taşınma gibi konular açısından önemli. Ancak Ağustos'ta içsel huzursuzluk ve uzaklaşma hissi seni test edebilir. Bu dönemde açık iletişim şart. Ekim ve Kasım ayları ise aşkta yeniden bağ kurma, geçmiş meseleleri onarma ve gerçek bir duygusal güven kurma dönemidir. Para ve kariyer. Kariyer açısından yılın başında bir duraklama olabilir. Ocak-Mart arasında kendini baskı altında veya yönsüz hissedebilirsin. Ancak bu süreç seni daha sağlam bir yol haritası çizmeye yönlendirecek. Mayıs ayından itibaren yeni bir pozisyon, sektör değişikliği veya işbirliği fırsatı gündeme gelebilir. Haziran'da daha çok sahada olacaksın. Ağustos-Eylül arasında gelir artışı ancak gider kontrolü önemlidir. Kasım'da kazançların karşılığını daha net göreceksin. Yılın son ayları finansal planlarını güçlendirmek ve kariyer hedeflerini sabitlemek için çok uygun. Sağlık ve ruh hali. Yay burçları için iki bin yirmi beşte ruhsal yorgunluk, fiziksel yavaşlamayı getirebilir. Özellikle Mart ve Temmuz aylarında enerji düşebilir. Bu dönemlerde her yere yetişmek zorunda değilsin cümlesini kendine sık sık hatırlatmalısın. Bel, kalça, uyluk ve bacak kasları hassas olabilir. Uzun yürüyüşler, doğayla temas ve meditasyon seni dengede tutar. Eylül sonrası enerjin yükseliyor ve yılın sonunda zihinsel berraklık kazanıyorsun. Ay ay Yay burcu iki bin yirmi beş Ocak. Yavaş başlama, içe dönme. Şubat aşka açık ama temkinli ilerleme. Mart, ruhsal dönüşüm, enerji düşüklüğü. Nisan, ilişkilerde netleşme. Mayıs, kariyerde yeni fırsatlar. Haziran, yoğun tempo, yeni projeler. Temmuz, ailevi kararlar, ev değişikliği gündemi. Ağustos, ilişkilerde ve parayla ilgili huzursuzluk. Eylül, düzen sağlama, denge bulma. Ekim, yeniden bağ kurma. Kasım, maddi rahatlama, duygusal huzur. Aralık, güçlü kapanış, içsel netlik. Yılın tavsiyesi. Gerçek özgürlük, ait olduğun yeri gönüllü seçebilmektir. yirmi beşte artık oradan oraya savrulmak değil, durmak ve derinleşmek sana iyi gelecek. Köklen, çünkü yola çıkmak için önce sağlam durmak gerekir. Her gün burçlarla ilgili yorumları almak için kanalıma abone olmayı unutma.